Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle on sekizinci dersimizi göreceğiz. on sekizinci dersimizde şimdiki zaman, geniş zamanda bir soru sözcüğü ile soru yapılmasını göreceğiz. Biliyorsunuz on yedinci dersimizde ee, düz bir cümleyi soru cümlesi yapılmasını görmüştük. Bir soru sözcüğü ile soru yapılmasında что, ne soru zamirini kullanabilirsiniz, soru sözcüğünü. Что вы делаете здесь derseniz, siz burada ne yapıyorsunuz? Yani şto'yu vurgulu söylemeniz yeterlidir veya direkt söyleseniz de olur. Mesela что вы делаете здесь? Siz burada ne yapıyorsunuz? Я отдыхаю здесь derseniz ben burada dinleniyorum. Şimdi biliyorsunuz v'yı burada tek bir kişiye veya çoğula kullanabilirsiniz. V'yı burada tek bir kişiye kullandığımızda ya diye cevap veriyorduk. Yani nezaketen kullanıyorduk. Eğer çok bir kişiye, birden fazla kişiye kullanıyorsanız мы отдыхаем здесь derseniz biz burada dinleniyoruz anlamını veriyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Что вы делаете здесь? Siz ne yapıyorsunuz burada? Я отдыхаю здесь. Ben burada dinleniyorum. Что вы делаете здесь? Birden fazla kişiye kullanıyoruz. Мы отдыхаем здесь. Biz burada dinleniyoruz. Что ты делаешь здесь? Sen burada ne yapıyorsun? Direkt sen dediğimiz tekil bir kişiyle konuşuyoruz. Я отдыхаю здесь derseniz ben burada dinleniyorum. Что ты делаешь здесь? Sen burada ne yapıyorsun? Ben burada dinleniyorum. Кто yani kim soru sözcüğüyle e, soru cümlesini yapalım. Кто понимает по-русски dediğimiz zaman kim Rusça anlıyor? Anlar. Кто понимает? Я понимаю по-русски derseniz ben Rusça anlıyorum, anlarım. Mesela Кто понимает по-русски здесь? Burada kim Rusça anlıyor? Doğru mu? Я понимаю по-русски. Ben Rusça anlıyorum, anlarım. Он понимает по-русски. Üçüncü bir tekil şahsı gösteriyoruz. O Rusça anlıyor, anlar. Мы понимаем по-русски. Biz Rusça anlıyoruz, anlarız. Yani topluluk olarak gösteriyoruz. Yine bir topluluğu gösteriyor. Diyor ki они понимают по-русски. Onlar Rusça anlıyorlar, anlarlar anlamını verir. Yani кто, kim soru sözcüğünü kullanarak soru yapılması da bu şekildeymiş arkadaşlar. Когда, kim, şey pardon, ne zaman e, soru sözcüğüyle yapılan şey e, soru cümlelerinde когда вы работаете derseniz siz ne zaman çalışıyorsunuz, çalışırsınız. Я работаю днем, ben gündüzleyin çalışıyorum, çalışıyorum. E, вы öznesi nezaket olduğu için ya cevap verdi. Eğer bir topluluk olduğunu farz edelim. Когда вы работаете, ne zaman çalışıyorsunuz? Мы работаем вечером, biz akşamleyin çalışıyoruz, çalışırız anlamında verir.
Когда вы отдыхаете derseniz siz ne zaman dinleniyorsunuz, dinlenirsiniz. Я отдыхаю летом. Ben yazın dinleniyorum, dinlenirim. Burada yine aynı şekilde вы siz olduğu için ee, çoğul olarak kullanırsanız мы отдыхаем зимой derseniz biz kışın dinleniyoruz. Yani arkadaşlar soru sözcüğüyle soru e, cümlesi yaparken что ne soru zamiriyle yapılır. E, кто kim, когда ne zaman. Diğer soru sözcüklerini ise arkadaşlar padejlerde ve diğer derslerimizde yeri geldiği zaman öğreneceğiz arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle.